Bakın Güney Afrika Cape Town'da kimi buldum.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Baran abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasıl?
Siz nasılsınız?
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi, iyi misin?
İyisiniz? Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
İlginç bir karşılaşma oldu. Türkiye'nin belki yarısı, belki yarısından fazlası seni tanıyor ama videonun hikayesini bilmiyor.
Nerede olduğunu bilmiyor. Ee, biz şimdi o videonun hikayesini gidelim, görelim, anlatalım.
Şu ödüllüymüş yani, kısa metrajlı bir filmmiş.
Ödüllü. Yaşar tam buradan atlamıştı. Mezarı da buradaydı. Yaşar geliyor, Yaşar atlıyor, Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayış. Evet, atlayış buradaydı. yirmi sene önce Yaşar tam bu arkada gördüğünüz gibi atladı ve yere çakıldı. Mesut'la geldiğimizde Yaşar'ı bulamadık. E, fakat o bıyıklar benim değil, sahte bıyıktı.
Bu, bir sahte büyük mü?
Ben tamam.
<laughs> Anlatalım.
Bu e, videonun hikayesi, bir e, senaryomuz var. Böyle bir senaryo hazırlayalım. Amerika'nın Fox T V'si. E, ve kampanyanın ismi Traktör. Yani üç tane kısa metrajlı film yaptılar. E, birisine işte bu tokat yarışı.
Дорогие друзья, и
Birisinde bir ağaç düşüyor güç yarışı.
今天下午进行的中原总，家都在观看着，等待着这一个激动。他已经做好准备了，大家报以热烈的掌声。两个眼睛紧紧的盯。
Birisinde de benim yaptığım bu filmdi. Bunların üçünü bir ay süreyle yaptılar. Hepsini götürdüler. İrlanda'ya, ondan sonra New York'a birkaç gösteriye götürdükten sonra bunu Cannes Film Festivali'ne götürdüler. Bunu Cannes'ten sonra beni aradılar, tebrik ettiler. Dediler biz geliyoruz, orada kutlamasını yapacağız. Onda televizyon programlarında da çıktım. Burada gazetecileri aradılar. Gelip burada kutlamalarını yaptılar. Ondan sonra da tabii telif hakkını aldılar, gittiler. Bunu ilk sattıkları şeyde de Türkiye'de A T V'ydi. Yani kendileri söylediler. Ben sonra kendim de A T V'de izledim. Bunu o akıllı T V'de falan da izledim. Tabii ondan sonra da zaten medyaya düşünce devam etti gitti. Biz halen buradaydık.
Abi işin kısaca özeti, Fox T V'nin Traktör adlı projesi için izlediğimiz televizyon programlarının arasında otuz kırk saniyelik mizah amaçlı gerginliği azaltmak için, insanları güldürmek için, e, yapılmış bir video.
Ka
Videonun amacı bu videonun hikayesini yirmi yıl sonra Güney Afrika'nın Cape Town şehrinde Baran abiye denk gelip burada öğrenmiş olduk.
Komedi, komedi.